Sevgili arkadaşlar, hepinize selamlar dostlar. Yeni bir Clash of Clans bölümüne hoş geldiniz. Dostlarım, an itibariyle güncelleme gelmiş bulunmakta. Bugün sizlerle beraber tüm güncelleme yükseltmelerini yapmaya çalışacağız elimizden geldiği kadar. Çünkü baya baya bir çekiştir, kitaptır, hepsini toparladım. Şöyle de bir sizlerle beraber kısaca bakalım. Kitaplar, çekiçler hepsi bizi bekliyor. Bunları ikinci defa alabileceğiz. Elimizde bulunan altın biletleri gelen ödüllerle beraber de arkadaşlar baya dolu dolu bir yükseltme olacağını düşünüyorum. Öncelikle videoya hoş geldiniz dostlarım. Muhakkak like atmayı unutmayın. Günlük olarak da Clash of Clans şeklimizi takip edebilmek için kanala abone olmanızı tavsiye edebilirim. Buyurun hemen sıcağı sıcağına başlayalım istiyorum. Öncelikle kaya saçarları direkt yan yana koydum. İki kaya saçarımıza seviye geldi. Daha sonra cehennemlerimize seviye geldi. Ve en son olarak da gizli testlerimize seviye gelmiş bulunmakta. Şimdi bunları yükseltirken şunları aslında en arkaya alabilirim. Çünkü seken toplarla herhangi bir şekilde işim olmayacak. Bunların yanında burada ben demirciyi 9'a verdim. Ama zaten demirci 8 seviyedeyken arkadaşlar yeni gelen buradaki hero özellikleri de kullanabileceğiz. Bunlarda da yükseltme yapabileceğiz. Sonraki aşama ise arkadaşlar laboratuvar kısmında hemen şöyle bir gelelim. Abi görmüş olduğunuz gibi tomruk fırlatıcıya seviye vermeyi düşünüyorum. Uçan kışla kullanılmasa da tomruk atara gerçekten seviye vermem lazım. Daha sonraki aşamalarda hibrit olarak gider miyiz diye planlarken burada aslında domuz biniciyi basmak mantıklı dururken tabii ki atıcıyı da değerlendirmeyi düşünüyorum. Çünkü yeni gelecek büyüyle beraber aslında süper atıcıdan meta'ya girebilir. Ondan dolayı atıcıdan yana kullanmayı düşünüyorum şansımı. Bakalım. Hemen sıcağı sıcağına başlayalım buyurun efendim. Aslında direkt abi ben burada hero yeteneğiyle başlamak istiyorum. Elimde 8740 parlak cevher, 578 ışıltılı cevher, 33'te yeşil yıldız bulunmakta. Yeşil yıldız diyorum arkadaşlar, yıldız cevher bulunmakta. Bunları değerlendireceğiz ama dediğim gibi arkadaşlar burada domuz biniciyi ben kullanmayı düşünmüyorum. Ondan dolayı ikinci aşamayı alacağım. Ama hız şişesi acayip derecede iş yapıyor. Ben kullanılabileceğini düşünerek direkt hız şişesinden başlamak istiyorum. Abi seri şekilde hemen 3 seviye, 4 seviye diyerek hızlı hızlı ilerliyorum. Şimdi 100 ışıltılıyı istemeye başladı. Baba ne kadara kadar gidecek bilmiyorum ama belki kullanırız bu bölümün içerisinde. Tamam. An itibariyle arkadaşlar kullansam mı ya? Ya kullansam kalkanı iptal etmem gerekecek. Kalkanım şu an 2250 atış hasarı veriyor. Aslında abi ben bu videoyu özel arkadaşlar bir savaşta kullanacağım. Daha sonra gidişatına beraber bakarız diye planlıyorum. Şunu alalım. Kalkanla yer değiştirelim şimdilik. Sadece bir bölüm için kullanmayı planlıyorum. Burayı yükselttikten sonra gelelim kaya saçarlara. Kaya saçarı da bir seviye vermeden önce abi benim kara büyü depom nerede? Ben onu neden çekmemişim buraya? Bak onu çekecektim. Allah'tan aklıma son anda geldi. Çünkü zaten videoya girmeden önce arkadaşlar da abi kesinlikle unutma. Abi unutmayacağım zaten aklımda.
4 milyon istiyor. Bu arada altın biletli arkadaşlar yükseltmeler yapınca altta gördüğünüz gibi normalde 5 milyonken 4 milyon ve 6 gün 8 günken 6 gün 9 saat istediğini yazıyor. Yani altın bilet almayı gözümüze gözümüze oyun vurmuş burada. Onu görmüş olduk. Şuradan basalım. 922 yeşil taş istiyor. Ben kitabı burada kullanmayı düşünmediğimden dolayı direkt taşla bitirmek istiyorum. Kara büyü fabrikamız da hayırlı uğurlu olsun. Burada yeni gelecek büyüyü de beraber basacağız arkadaşlar. Aslında direkt büyüden gidelim ya. Vallahi elimizdeymiş. Büyüden direkt ilerleyelim. Laboratuvarım hemen şuradan gelelim. İlk seviye 100K istiyor. Bu da altın biletten dolayı arkadaşlar. Normal seviyeyi veriyorum. Büyük kitabım elimde vardı. Büyük kitabıyla bir seviye verelim. Tekrar bir seviye daha yükselteceğim. 200K kare iksir istemekte. Abi Allah Allah. 200K var zaten. Neden yükseltemedim? Ha bir dakika lan. Tamam basabiliyormuşum. Birden abi yani yeşil durmadı. Çok saçma. Hemen geliyorum arkadaşlar. Burada bir tane daha büyük kitabım vardı. Neredesin abi? Abi buralardaydın. Seri seri seri. Ahan da yok. Abi nasıl olmaz lan? Gözüme çarptı ya burada. Lan videoya girmeden önce gördüm ben. Burada bir tane büyük kitabım vardı benim. Ahan da sıçtık baba. Vallahi ben gördüm arkadaşlar. Adım gibi eminim ben burada bir tane büyük kitabı gördüm. Ben onu başka bir şeye kullanmış olamam ki. Allah Allah. Bak bu çok saçma ve acayip canımı sıkan bir durum oldu. Bir dakika. Bunu çözemez miyiz peki? Herhangi bir şekilde bir şeyle bitiremiyorum. 1318 yeşil taş istiyor. Aga senin vicdanın yok. Ben biliyor musun? Onu oraya verirsem yapacak bir şey yok. 3 seviye atarız. 4 seviye max oluyordu zaten. Abi 1318 yeşil taş da buraya gitsin be. Vallahi canı sağ olsun, video özel olsun. Like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Bu kadar taş verdik. <laughs> Neyse arkadaşlar, o işin esprisiydi. Şurada hemen çekişe de vuralım. An itibariyle büyümüzü bitirmiş olduk. Kullanmaya başlayacağız. Şimdi buraya gelelim. Burada görmüş olduğunuz gibi 14 milyon 400 bin iksire burada tomruk atarı yükseltebiliyorum. Peki iksiri şu an için verebileceğim başka bir şey yok zaten. Aynen öyle. Gel abi. Hemen iksirimizi harcayalım burada. Verelim. Savaş kitabım vardı. Savaş kitabıyla bunu mu bitirsem diğer birimi mi bitirsem derken abi zaten şuradaki birimlerin hiçbirini kullanmıyorum düşüncesi içerisinde. Hemen burada kitabı vurmuş bulunmaktayım. Tomruklar aradan çıksın. Vatana millet hayırlı olsun. Bence güzel gidiyoruz arkadaşlar. Gelelim buraya. Kaya saçarlar beni beklediğinizi biliyordum ama geldim arkadaşlar. Şöyle çekicin birini vuralım. Kaya saçarımız bitsin. Hemen bir tane daha çekici almak istiyorum. Ver baba. Ver güzel. Hemen diğer kaya saçarı da an itibariyle şöyle bitirmiş olalım. Bunlardan da an itibariyle kurtulduk. Anlık olarak dostlarım kalan birimlerde cehennemler ve gizli testler kaldı. Gizli testlere biliyorum beni bekleyecek ama şu cehennemlere de ağırlık vermenin zamanı geldi ve geçiyor arkadaşlar. 17 milyon 600 bin istiyor. Vallahi basacağız babacım, basacağız. Bir adet inşaat kitabım vardı. Bunu da burada bitirmiş bulunmaktayım. Hemen sıradakini basmadan önce 3 milyon altınım var. Altın çok da mühim değil zaten. Her şeyiniz fullse arkadaşlar bu tür şeylere takılmanıza gerek kalmıyor. Ondan dolayı ben geliyorum. Altın depom neredesin? Birden gözümden kaçtı. Bunu hemen tekrar dolduralım.
Daha sonracıma hemen geliyorum arkadaşlar şuraya. Taş kısmına gel baba. Bak burada bir tane inşaat kitabı verseydi 925 taşa onu da alacaktım. Ama savaş kitabını almak istemiyorum. Yapacak bir şey yok. Bir inşaatçım olduğu için arkadaşlar son inşaatçıyla da Cehennem Kulesi'ni 17 milyon 600 bin. Baba bas gitsin. Bunu da basmış olalım. Vallahi gayet mükemmel oldu. Kaya seçerler bitti. Cehennemin biri bitti. İkinci cehennemi yükseltmeye verildi. Ve büyülerimizde de arkadaşlar bitirmiş olduk. Şimdi ben normal ordumu biliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde bir ordu kullanıyordum. Bunları zaten savaşını yaparken size gösteriyordum ama bu sefer bu savaşa ya bu videoya özel olarak ordumda ufak bir revize yapacağım. Şöyle bir gelelim. Hemen büyüler kısmını tamamen silsem mi diye düşündüm de yok, onu tamamen silmeyelim. Şurada iki tane silelim. Babacım bas şunu. Buradaki büyümü hemen ön plana aldım. Daha sonra bu büyüyle beraber şuradaki hemen tekrar büyülerime gelmem lazım. Büyülerim neredesin abi? Gel abi. Bilgi. İki tane buz büyümü siliyorum arkadaşlar. Bu buz büyüsü yerine yeni gelen aşırı büyüme büyüsünü kullanacağım. Ordu içerisinde ne kadar etkisi var sizlerle beraber görmek istiyorum. O savaşı da beraber tadalım. Arkadaşlar evet, ordum hazırlandı. Bunun yanında yeni büyü ve yeni ekipmanla beraber ilk savaşımı yapacağım. Vallahi nelerle karşılaşacağım bilmiyorum çünkü ekipmanı ilk defa kullanacağız. Acaba kalkanı kullanmamakta pişmanlık duyacak mıyım? Veya iki tane dondurmayı sildiğime pişman olacak mıyım bilmiyorum. Rakibi açınca genel detayları göreceğiz. Allah bastım bakalım arkadaşlar. Ya, yani battı balık yan gider diyerek girdik. Evet, rakip bu. Ne yapacağız abi, gerçekten merakla şu an bekliyorum. Abi şuradan bir şurayı keselim. Bir dakika ya, şu büyüyü nerede kullanacağım ben? Ha, belediyenin dibinde kullanacağım. Artık öyle bir şey ki ya büyüyü de nerede kullanacağımızı bilemez olduk. Şöyle içeriye giriyorum bakalım. Bir de genel olarak birimler belediyeye yakınlaşınca kullanalım bence. Çünkü 28 saniye görünmez yapacak orayı. Bir öfkemi hemen şöyle atmak istiyorum. Hızlıca içeriye ilerleyelim. Abi şampiyon gerçekten ne yapacağını bilmiyorum ama şöyle şampiyonu da bırakmış bulunmaktayım. Şampiyonu da göreceğiz artık. Abi şöyle bir zehirler. Şöyle yeteneğine basalım. Elimde bir dondurmam var. Şurayı bir dondur. Geldik abi. Tam şöyle şurayı. Abi şöyle klonlarımı atalım. İçeriye gel, içeriye gel. Abi yalnız görünmediği için bayağı köyü tuhaf ettik. Şu an şampiyon ne yaptı abi yeteneğiyle beraber? Lan belediyenin dibindeyiz. Çıkıp gidiyorlar. <laughs> Allah sizi kahretmesin. Gir gir gir, içeriye gir. Şuradan bir Valkyrie atalım. Abi artık şu belediyeyi görün görün. Lan belediyeyi görün. Abi belediyeyi görebilen aşk olsun. Ne varsa aldılar belediye haricinde. Ha şu an gördüler. Sonunda görünmezlik geldi. Dondurmamız olmadığına şu an pişman oldum. O dondurmayı orada kullanmamız gerekiyordu abi. Şuradan bir bebek ejderimi atayım. Allah'tan krala kraliçenin şampiyonun yeteneği var. Kullanmamıştık. Şöyle şampiyonun yeteneğine bas abi.
Ha ulan bak, şampiyonun yeteneğini biz beklettik. Hızlanması zaten. Abi demek ki biz yeteneğini biraz erken basmamız lazımmış. Baksana canavar gibi kalkandan hızlı gitmeye başladı yani. Aslında mantıken düşününce iyi iş yaptı. Vallahi ben keyif aldım ya, bir savaş daha yapmak istiyorum. Acayip hoşuma gitti. <laughs> Şuradan ekipmanları toplayalım. Bu arada bu ekipman geldi. Şimdi bonustan tekrar bir seviye daha verebiliyor muyum acaba? Hemen şöyle ona da bakacağım. Yok abi, kurtarmıyormuş. Arkadaşlar vallahi acayip hoşuma gitti. Hemen bir büyü gelsin. Klan kalemi de doldurayım, bir savaş daha yapmak istedim. Sıradaki savaşla devam etmek için bulunmaktayım arkadaşlar. An itibariyle yeni büyüm çıktı. Çık abi, çıktı, güzel. Şimdi dostlarım tekrar savaşımızı yenileyelim. Bu arada klan sohbetinden biraz bahsetmek istiyorum. Sabitleme özelliği çok güzel olmuş ama bir dezavantajımız var. Klana herhangi bir şekilde bir istek attığında arkadaşlar adamın profilini göremiyoruz. Mesela bir istek var mı diye şöyle bir bakayım. Mesela bu arkadaşımız. Abi şöyle tıklayamıyorum, gördüğünüz gibi adamın profilini göremiyorum. Hatta gerçi uzun uzun basınca gözüküyor ama bazen tek tıklamakla gözükmemesi biraz dezavantaj yaratabilir diye düşünüyorum. Onun haricinde WhatsApp konuşması gibi ayrıştırmaları, mesajların biraz gözümüz eskiye aşina olduğu için arkadaşlar şu an bize garip gelebilir ama zamanla o da oturacaktır. Orada şüphem yok. Onu da belirtmiş olalım. Abi yeni rakibi açıyorum. Yeni büyümüz, yeni hero özelliğimiz gelsin bakalım abi. Hızlı şekilde görelim. Evet, düzen bu. Babacım ne yapacağız şimdi seninle bir bakalım. Abi biraz hilal taktiğiyle gitmek istiyorum burada. Aynen de öyle çünkü biraz zorlu bir bölge. Şuradan hemen şöyle girelim. Hemen şöyle yardıra yardıra abi. Orta noktayı biraz açalım. Abi burada düşsün, güzel. Ve buz golemlerimiz arkasından orman binicilerimizi atıyorum. İçeriye girelim. Koruyucum. Hemen şuradan bir öfkemi attıktan sonra çırak koruyucumu da bırakabilirim. Abi gel bakalım. Şampiyon göster gücünü. Ordumuz içeride. Bu arada orman binicisine nerf geldi arkadaşlar. Bilmeyenler varsa onu da hatırlatalım. Şöyle yeteneğine basmış olalım. Abi klonumuzu aldık. Şöyle klonu attım. Bir de öfkemi atıyorum. Abi şurayı dondurmak istiyorum. Tamam mı? Daha sonra şu belediyenin şurayı da bir donduralım. İçeriye girdik. Şimdi ilk defa olduğu için arkadaşlar büyüleri ilk defa kullandığımız için artık bir kusurumuz olursa affola. Şimdi ilk savaş sonuç itibariyle biraz elimizi alıştırmamız gerekiyor. Hadi bakalım, kralın, kraliçenin, şampiyonun yeteneği mevcut. Şu şampiyonun yeteneğini bir dünya gözüyle görelim be. Şuraya bir zehirini atalım abi kralın. Abi şampiyonun biraz daha bekliyorum ve yeteneğine basıyorum. Kralın da bastım, hemen o noktayı bitirsin. Şampiyonun da hız büyüsünü abi şöyle bakalım abi. Yalnız çok hızlı hareket ediyor be. Abi mızrağı acayip hızlı fırlatıyor bu arada. Orta nokta delik deşik oldu net.
Aa, ben size bir şey söyleyeyim mi? Abi çok mükemmel. Yani büyü var ya, 28 saniye boyunca arkadaşlar orayı donduruyor. Siz de yani tamamen tavaf ediyorsunuz. İçeride ne varsa bitiriyorsunuz. Savunmalar seviye gelmiş de olsa abi büyü ve bu yeni hero ekipmanı acayip mükemmel. Bir de ben mesela 10. seviyeye kadar mı ne çıkardım onu. Daha fazla üst seviye atarsam çok mükemmel duracak. Vallahi 2'de 2 gitti be. Artık videodan sonra ben yardırırım arkadaşlar bu orduyla. Yeni büyüyle, yeni ekipmanla beraber savaş yapmaya. Ben mükemmel buldum. Sizler güncellemeyi nasıl buldunuz arkadaşlar? Yorumlarda buluşalım istiyorum. Ve muhakkak like atıp abone olmayı unutmayın. Bizden bugünlük bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.